Nemrut Dağı'ndaki devasa heykelleri kurtarmak için geçtiğimiz yıl heykellere şırıngalar ile enjekte edilen nano kireç tuttu. UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Nemrut Dağı'nda yüzyıllardır doğal şartlarda dolayı yıpranan heykellerin çatlaklarına geçtiğimiz yıl nanoteknolojisiyle elde kireç dolgusu hazırlandı. Gaziantep Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvarı Müdürü Ayşe Ebru Çorbaşı ve restoratörler tarafından Doğu terasında bulunan Kartal heykelinin gövdesi ile kum taşına, Batı terasında ise Zeus'un oğlu Herakles'in ayak kısımları ile kum taşına nano kireç dolgusu yapılmıştı. Nano hücreler, heykellerin çatlayan bölgelerine enjekte edildikten sonra bir yıl beklendi. Kış ve yaz mevsiminin üzerinden geçmesinin ardından heykellere yapılan dolguların tutup tutmadığı incelendi. Yapılan inceleme sonrasında nano kireçlerin heykelleri korunduğu, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na rapor edildi. iki bin yüz yıldan beri ayakta durmayı başaran heykellerin gelecek nesillere aktarılması için diğer heykellerde de aynı çalışmanın yapılması planlanıyor.
iki bin yirmi iki Eylül ayı itibariyle Gaziantep Restorasyon ve Konservasyon Bölge Müdürlüğü'nde gelen ekipler e, burada bir çalışma yaptılar. Özellikle e, taşlar üzerindeki nano hücreli e, sağlamlaştırma çalışmaları ve estetik kireç kullanarak çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalar sonucunda ise e, bu yağmurların ve karın düşmesi sonucunda gelip tekrar inceleme yaptılar ve bu incelemelerde ise e, heykellere herhangi bir yağmur ve kar sularının etki etmediğini ve yapılan çalışmaların da çok olumlu geçtiğini e, gözlediler ve bununla ilgili de bize rapor gönderdiler. E, gelecek e, zamanlarda da kullanılmasını e, belirtmişlerdi. E, bundan sonra bu uygulamaların yapılmasıyla birlikte e, bu heykeller ta iki bin yıl sonrasına kadar da e, gelecek kuşaklara aktarılacak.
Diğer heykellere e, bu aynı uygulamayı yapacak mısınız? E, takvim belli mi?
E, herhangi bir takvim belli değil. Tabii ki bu raporlar sonucunda da takvimler oluşturularak burada restorasyon ve konservasyon çalışmaları devam edilecek.
E, çok eski bir yapı ve çok ilginç e, buradaki her şeyin aynı şekilde durması. Normalde e, çok eski yerlere de gittim. Bakımsızdı ama buraları biraz daha bakımlı diye görüyorum.
Çok güzel bir yer, çok beğendim. Tabii biraz çıkarken yorucu oldu. <laughs> Ama doğası kendisi ayrıyetten apayrı bir yer.
Ee, buraya birkaç kez geldim. Her seferinde çok ayrı, çok keyifli. Kar yağarken de çıkmıştım bir kere. O zaman da çok güzeldi. E, depremden de etkilenmemesi hoşuma gitti yani. Mutlu etti beni. Bir şey oldu mu diye merak ed- ediyordum ama aynen duruyor. Çok güzel, çok keyifli bir ortam.